Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle Kasım ayı içerisinde Oğlak Burcu'nu neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Oğlak Burcu anladığım kadarıyla yakın zaman öncesinde ve şu dönemlerde etrafındaki insanların söylemiş oldukları bazı şeylere takılmış gibi. Bu konuyla alakalı ama görünen görüntüye bakacak olursam biraz daha geri çekilmeyi tercih edersiniz ya, acaba yanlış mı anlıyorum diye bu şekilde bir geri çekileceğiniz dönemler olacak. Yanlış anlama demeyelim de karşınızdaki insanların size karşı davranışlarının aslında sebebinin siz olmadığını anlayacak olarak görünüyorsunuz. Yakın geçmişinizde istemiş olduğunuz bazı şeylere ulaşmanın vermiş olduğu bir mutluluk söz konusu. Bu daha çok biraz daha maddiyatla alakalı, eğitimle ilgili olan durumlarımızla ilgiliymiş olarak görünüyor. Şu süreçlerimizde kendinizi birazcık yalnız hissettiğiniz fakat yalnız da olsanız doğru hareket etmiş olduğunuz birçok konuyla alakalı kendi kendinizi takdir edeceğiniz bir süre içerisinde olacaksınız. Sadece ikili ilişkinizle alakalı ya da duygusallıkla ilgili en azından şu an yanınızda olmayan ya da yanınızdaysa bile daha öncesinde yaşamış olduğunuz bazı problemlerle ilgili tekrardan düşünceleriniz söz konusu olacakmış. Bu düşüncelerinizin sadece size zarar verip öfkelendireceğini bilmeniz gerekiyormuş. Önümüzdeki zaman içerisinde bu biraz daha zaman alacak, sadece Kasım ayı içerisinde değil. Emek vermiş olduğunuz durumlarla ilgili istediğiniz şeylerin karşılığını çok net olarak görebilecekmişsiniz. Bu sizi de mutlu edecek olarak görünüyor. Bu ağırlıkta eğitim konusu olabilir, iş konusu olabilir ya da ailenizle alakalı yapmış olduğunuz fedakarlıkla ilgili durumlarınız için olabilir. Hatta kendiniz emeğinizin karşılığını kısmi olarak aldığınızı düşüneceğiniz bir dönem yaşayacaksınız. Tekrarlıyorum ama yalnız arkadaşlar sadece Kasım değil, muhtemelen bu durum aralığı da kapsayan bir durummuş gibi görünüyor. Şimdi hemen bakalım neler yaşanacak. Şu anki ruh halinizle ilgili olan durumlarımızda kendinizi birazcık yorgun hissetmiş olduğunuz bir süreçteymişsiniz. Bu yorgunluğunuzun temeline bakacak olursam arkadaşlar, sizin istemiş olduğunuz durum ya da koşullarla alakalı bir uzaklık ya da olmak istediğiniz yerde değilmişsiniz gibi. Bununla alakalı Bir kısa bir süre daha beklemeye ihtiyacımız var. Kısa bir süreden kastım hemen hemen Kasım sonunu, aralığı bulabilirmişiz gibi arkadaşlar. Aynı zamanda da sizin kendinizi yorgun hissetmiş olduğunuz durumlarda da bu ikili ilişkinizle alakalı yaşamış olduğunuz bir fikir zıtlaşmasıyla ilgili bir durumda olma ihtimali çok yüksek. Bu aralığın bu Kasım'ın 10'una kadarki süre için geçerli olan bir durum ve bu konuyla ilgili yorgunluğunuzu ne kadar düşünürseniz düşünün, bu birebir olarak bir şeyleri değiştirmeyecekmiş. Aynı zamanda da arkadaşlar ayın ortaları gibi olan süreçlerde, yani 15 ile 20'si arasında olan dönemlerimizde kendinizle alakalı sadece ikili ilişkilerle ilgili değil, genel anlamda bir duygusal sürecimiz söz konusu olacak. Ve bu duygusal sürecimizde isminin içerisinde A harfinin geçtiği, M ya da N harfinin geçtiği bir insanla alakalı bir eleştiri, bu tek kişi olmayabilir. Bir eleştiri ya da karşınızdaki insana karşı bir tahammülsüz olduğunuz süreç olacakmış. Mümkün mertebe ayın ortaları gibi, yani 13'ü 20'si arasındaki dönemde sakin olmaya özen gösterin. Maddiyatla alakalı ayın ilk dönemlerinde şikayetçi olurmuşuz gibi olacağız ama en azından ay ortasında elinize gelen para ya da maddiyatla alakalı dönecek olan durum, iş konusuyla alakalı sizi rahatlatacak olan alacağınız bazı haberler en azından önümüzdeki bir süre için sizi rahatlatacakmış gibi görünüyor. Aynı zamanda arkadaşlar Oğlak burçlarının illaki hepsi için değil ama herhangi bir resmi kurumla ilgili ay sonuna kadarki dönem içerisinde herhangi beklemiş olduğumuz bir haber varsa bunun da geleceğini söyleyebilirim ve bu haber olumlu yönde gelecekmiş gibi görünüyor. Sadece sonucu birazcık uzayabilirmiş gibi. Her türlü ama anladığım kadarıyla bu olacak olan olayımız 11. ay 12. ay gibi olumlu yönde olması gerekiyor ve bu sizin kendinizi başarılı hissedip gelecekle alakalı düşüncelerinizde daha rahat bir şekilde bazı projeleri, yani bazı düşüncelerinizi harekete geçirmekle alakalı bir dönemin olmasına sebep olacak ve bu da ayın ortasıyla sonu gibi olan süreçlerde olacak. Bu eğitim olabilir arkadaşlar, herhangi bir miraslık, bir imzalık bir durumla ilgili olma ihtimali de çok yüksek. Evli ya da nişanlı olan, düzenli ilişkisi olan Oğlak burçları için ise ayın ilk dönemlerinde karşınızdaki insanın sizi yorduğuyla alakalı bazı düşünceleriniz olacak. Hatta ayın 20'sine kadarki dönem içerisinde şöyle kopacağım olmuyor, böyle kopacağım olmuyor gibi söylemleriniz söz konusu olacakmış. Bence boşu boşuna söylenmeyin arkadaşlar. Çünkü ayın 20'li tarihlerine baktığım zamanlarda birebir olarak bir kopmanın olmayacağı, evet biraz tahammülsüz olup karşınızdaki insana gerginliğinizi yansıtacaksınız. Fakat bu yansıtmış olduğunuz gerginlikle alakalı da açıkçası tekrardan toparlayabileceksiniz. Yani birçok konuyla ilgili ikili ilişkinize yansıtacağınız durumlarımızda sadece kendi kendinizi yormuş olacakmışsınız gibi ki karşınızdaki insanın normalde size karşı olan sevgisi sizinkinin kat kat üzerinde olmasına rağmen arkadaşlar yine de kendinizin daha çok şey yaptığını düşünüyormuş gibi görünüyorsunuz. Evet doğru, bir teraziye koyacak olursak siz bir şey yapıyorsunuz, o sizi seviyormuş gibi görünüyor. Tabii ki tek başına sevmek yetmez ama yine de bu sevgi olayını da göz ardı etmemeniz gerektiği kanaatindeyim. Ayrıca da kendini yalnız hisseden ya da yalnız olduğunu düşünen Oğlak burçları için ise en azından Kasım sonuna kadarki süre içerisinde elimizde somut ya da net olarak bir birliktelik var diyemeyeceğim. Sadece düşüncemizde yeni biri değil, düşüncemizde olan, tanıdığınız, belki direkt sevgili olmadığınız bir insana karşı bir yoğunluk yaşayacağız ama bu ay sonu gibi olan dönemlerde olabilir. Yalnız eğer aranızda ikili ilişkiyle alakalı bir şeylerin olmasını istiyorsanız biraz daha sizden de karşınızdaki insana ne hissettiğinizi ya da ne istediğinizi söylemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu Kasım ayı içerisinde oğlakların tümüne söylüyorum. İkili ilişkilerinizle alakalı durumlarda hoşlandığınız, eşiniz, nişanlınız olur mu dediğiniz kişiye karşı siz de azıcık bir şeyleri belli etmeniz gerekiyor. Hani her şeyi devletten beklememek lazım. Millet olarak siz de bir şeyler yapmalıymışsınız. Anca bu şekilde istediğiniz sonucu alırsınız. Ha, benim gördüğüm durumda pek bir şey yapmıyorsunuz. Bu yüzden de birebir olarak istediğiniz sonuca ulaşamadığımızdan kaynaklı öfkeleniyormuşsunuz. Eğer öfke istemiyorsak arkadaşlar icraat göstermemiz gerekiyor. Bunu da unutmamalıyız. Şimdi hemen bakalım buranın sonrasında neler oluyor. Kendinizi genel anlamda yorgun hissetmiş olduğunuz süreçlerde aslında değişime ihtiyacınız varmış arkadaşlar. Bulunduğunuz yerle alakalı bir yerlere gitme arzusu, yer değiştirme arzusuyla alakalı isteğimiz söz konusu. Bu belki Kasım ayında olmaz ama yani illaki bir kısım gidecektir.
Hepiniz için olmasa da bu değişimle alakalı, bir yerlere gitmekle alakalı ben size sadece Kasım'ı değil Ocak ayına kadarki süreyi verecek olursam evet yapacağınız bir git gel olacak ve bu durum yani git gel olacak ve bu durum size kendinizi çok daha iyi hissettirecekmiş. İkili ilişkinizle alakalı da arkadaşlar ne kadar kopuş düşünürseniz düşünün. Şu şartlar altında ikili ilişkinizde ben bir kopuş görmüyorum. Sadece fikir zıtlaşmaları. Ve az önce söylemiştim, yalnız olan oğlak burçları için düşündüğünüz birileri var. Ve olur mu adı altında bir tereddüt yaşayacaksınız Kasım ayı içerisinde. Benim burada gördüğüm evet olur arkadaşlar. Sadece bir icraat gösterin. Olmaz değil. Sizin de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Ve benim için sonlandı demiş olduğunuz durum aile konularıyla alakalı ama bu çekirdek aileniz değil. Geniş ailenizle alakalı yaşanacak olan bazı olaylar, problemler, hatta yaşanacak demeyelim, yaşanmış olan bazı problemler tekrardan gündeme gelir gibi geniş aileyi kapsayan durumlarla ilgili olarak görünüyor. Bu konuların da en azından olumsuz olan durumların da her türlü sonu gelecekmiş. Sizin tahammülsüz olacağınız konular ise etrafınızda hayatınızın merkezinde olan kişiler değil. Çevre faktörler, çevrenizin çevresi, bu tarz durumlarla alakalı öfkelenip bu şekilde olan insanlara tepki gösterecekmişsiniz olarak duruyor. Bunu mümkünse eğer bunu yaparken kendi kendinize öfkelenmek yerine, atıyorum mesela örneklendirmek için söylüyorum. Kardeşinize sinirlendiniz. Kardeşinizin arkadaşı ona haksızlık yapıyor. Siz buna kendi kendinize söylenene kadar bu konuyla alakalı birebir olarak kardeşinizle konuşun ya da aynı şekilde bu çocuğunuzsa da eşinizin işte iş ortağıysa vesaire de bunu kendiniz karşınızdaki birebir kendi yakınınıza anlatın. Diğer kişiye öfkelenmek yerine bu daha iyi sonuç verirmiş gibi. Beklemiş olduğunuz bazı olayların ertelenmesi, daha öncesinde bulunmuş olduğunuz bir yer ya da daha öncesinde ulaşmak istemiş olduğunuz bir konuyla ilgili kısmi olarak bir ertelenmenin sonucuna ulaşacaksınız arkadaşlar. Ama bu az önce söylediğim gibi beklediğiniz şey olacak. Çok yoğun beklentinizle alakalı. Yalnız bu Kasım'ın sonunu da geçebilir. Yani bu konuyla ilgili biraz uzatma olacak. Bu resmi kurumla alakalı olacak olan olayımız zaten ortada olan bir şeymiş. Daha öncesinden beri gündemde olan bir şeymiş. Tekrardan ortaya çıkacak olan bir durum olarak görünüyor. Sizin değilse bile arkadaşlar bu yakınınızdaki bir insanın da olma ihtimali, yani yakınınızdaki bir insanın da bu şekilde bir olayının olma ihtimali çok yüksek. Ve ikili ilişkisi olan insanlar için siz karşınızdaki insanla ilgili özellikle ay sonu gibi olan dönemlerde, yani 26'sından sonraki süreçler için geçerli. Karşınızdaki insanla alakalı Kısmi olarak düşündüğünüz ya da bir kalıba koymuş olduğunuz, kesin bu böyle demiş olduğunuz bir durum olacak. Ve bu konuyla alakalı aslında sadece anı düşünmüş olduğunuzu anlayacakmışsınız. Yani ikili ilişkinizde ya da hoşlandığınız kişide bu kesin bu şekilde bunu bundan yapıyor demiş olduğunuz bir konuda ay sonu gibi arkadaşlar yanıldığınızı anlayacaksınız. Ve bu yanılgı pek hoşunuza gitmeyecekmiş gibi. Eğer herhangi bir haksız duruma düşmek istemiyorsak sonrasında biraz daha bu konularla alakalı düşünmeye ihtiyacımız varmış gibi görünüyor. Ama temelde anladığım kadarıyla Oğlak burçları Kasım ayı içerisinde etrafındaki insanlarla alakalı bir endişe, bir tedirginlik yaşar ya, sizde de bu şekilde bir durum söz konusu olacakmış olarak görünüyor. Bu etrafınızdaki insanlar için endişelenmekten ya da etrafınızdaki insanlarla ilgili artık kendinizi yorma huyunuzdan bir vazgeçmeye ihtiyacınız var. Özellikle isminde İ harflerinin geçtiği, I, İ harflerinin geçtiği kişilerle alakalı biraz daha kendinizi geri çekmeniz gerekiyormuş. Şimdi hemen bakalım Oğlak Burcu'nun maddi durumu Kasım ayı içerisinde nasıl olacak? Kendiniz Oğlak Burcu maddiyatla alakalı Kasım ayı içerisinde gayet iyisiniz. Hatta birkaç ayrı yerden gelecek olan paramızın olduğunu, gerçi ay sonu gibi olan dönemlerde yine böyle şikayetçiymişiz gibi bir durum olacak. Yalnız neden şikayetçi oluyoruz? Atıyorum elinize gelen para ya da birkaç yerden gelecek olarak görünüyor küçük küçük. Elinize gelecek olan paraları yapmanız gereken ya da yapmam gerekiyor demiş olduğunuz şeylere tüketiyorsunuz. Ondan <laughs> sonrasında ben sıkıntıya girdim şeklinde ya da sonrasında ne olur diye zaten mevcutta siz kendiniz düşündüğünüz şeyi yapıyorsunuz. Yani ay sonu gibi, yani 20'sinden sonraki süreçlerimizde de maddiyatla alakalı tedirginliğinizi gerektirecek olan bir durum yokmuş arkadaşlar. Genel anlamda Kasım ayında maddiyatla alakalı iyi olduğunuzu bile söyleyebiliriz. Aşk hayatıyla alakalı Oğlak burçlarını neler bekliyormuş? Hemen onun yorumlamasını yapalım. Oğlak burcu düzenli ilişki yaşayan Oğlak burçları için şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bazı konuları karşınızdaki insanla ilgili evli, eşiniz, nişanlınız tarzında olan ya da düzenli ilişkinizle alakalı yoğun bir kurcalama yaparsınız ya, bir şüpheye düşecek olarak görünüyorsunuz. Bu ayın 15'ine kadarki dönemler için geçerli. Ve bu düşeceğiniz şüpheyle alakalı kurcalama yaparsınız ya, yalnız yapmış olduğunuz kurcalama öncesine ait bir kurcalama olarak görünüyor. Bu sadece size anlık olarak huzursuzluk ve netleşmemenize sebep olurmuş. Ama genellemede ilişkiniz güçlü, ve sağlam bir ilişki olarak duruyor. Aynı zamanda da arkadaşlar ay sonu gibi olan süreçlerde bu düzenli ikili ilişki yaşayan kişiler için herhangi göreceğiniz bir şey bir aldatmaya yorabilirsiniz gibi bir şüpheye düşeceksiniz ve bununla alakalı yanılıyorsunuz. Evet, ortada bir şey var ama sizin düşündüğünüz gibi değil. Bu arada da yalnız olanlar için ise şöyle söyleyeceğim. Düşündüğümüz, yani elimizde mevcut biri ne karşı yoğun duygular hissedeceksiniz ve bu hissetmiş olduğunuz kişiye karşı arkadaşlar bir şeylerin olmasını istiyorsak bir adım atmalıyız. Herhangi bir mesajlaşma, konuşma, ne bileyim işte aynı ortamda bulunma gibi bir şeylerin olması için küçük bir çabanızla evet bu istediğiniz kişiyle aynı ortamda bulunurmuşsunuz gibi. Sadece yalnız olan oğlak burçları yoğunlaştığınız kişilere karşı küçük icraatlar göstermek sizi çok daha mutlu edermiş gibi ve düzenli ilişki yaşayan oğlaklar da gereksiz yere kurcalama yapmamanızı ben tavsiye ediyorum size. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.